MKK üyemiz, milletvekilimiz ve Malatya milletvekilimiz, Merkez AK Parti Genel Merkezi'nden aramızda bulunan çok değerli misafirlerimiz, belediye başkanlarımız, ilçe teşkilatımız, ilçe başkanlarımız, il teşkilatımız, meclis üyelerimiz, Malatya'mızda teşkilatımızın her kademesinde görev alan çok değerli gönüldaşlarımız, yol arkadaşlarımız, ben de bugün bayram vesilesiyle bir arada bulunmuş olduğumuz Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle, sevgiyle, muhabbetle tebrik ediyorum.
Ailenizle, eşrafınızla, etrafınızla nice bayramlara sağlıkla, afiyetle ulaşmanızı Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Burada bugün gerçekten sanki böyle yeni kurulmuş bir parti, böyle hızlı bir şekilde sahaya çıkacak bir ekip görüntüsü var. Allah'ın izniyle de 1 Ekim'e kadar inşallah meclis kapalı. Burada teşkilatımızla beraber bütün ilçelerimizde, bütün mahallelerimizde birlikte inşallah çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bu bayram vesilesiyle Cenab-ı Allah bu hastalığı da üzerimizden kaldırsın diyorum. Allah'a niyazda bulunuyorum. Allah bir ayeti kerimede diyor ki dualarınız olmasa Allah size ne diye değer versin diyor. O yüzden hem fiili gayretlerimizi göstereceğiz hem de Rabbime dua edeceğiz. Allah'tan yardım dileyeceğiz. Etrafımızda bir sürü şer odağı var. Gerçekten bir birliktelik oluşmuş ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanında HDP, HDP'nin yanında İYİ Parti, İYİ Parti'nin yanında Saadet Partisi ve diğerleri bir araya gelmişler. Bütün dertleri, bütün meseleleri Cumhurbaşkanımızla, Cumhurbaşkanımızı bu ülkenin idaresinden alıkoymak. Bunu tabii kendileri tek başlarına bunu planlamıyorlar. Bu programları da tek başlarına yapmıyorlar. Bunların akıl babaları var. Hatırlıyorsanız Amerikan seçimlerinden önce Biden, eğer biz iktidara gelirsek muhalefetle bir araya geleceğiz, Tayyip Erdoğan'ı devireceğiz demişti. Ama bugüne kadar 3-4 tane Amerikan başkanı geldi geçti. Tayyip Erdoğan onların hepsini devirdi ama bu milletin desteğiyle Tayyip Erdoğan yine ümmetin lideri olarak devam ediyor, yine devam etmeye devam edecek inşallah.
Allah'ıma hamdolsun. Rabbim bize böyle güzel bir ailenin ferdi olmayı nasip etmiş. Binlerce kere şükürler olsun. Biz sizinle gurur duyuyoruz. Size dün Kıbrıs'taydık ve size bir selam getirdim. Kimin selamını getirdim? Dünya liderinin selamını getirdim. Cumhurbaşkanımın selamını getirdim. Avrupa Fatih'inin selamını getirdim.
Bütün coğrafyanın, mazlumların umudu Recep Tayyip Erdoğan'ın selamını getirdim size. Kıbrıs'tan o güzel coşkulu karşılamalardan size selam getirdim. Dün Kıbrıs'taydık Sayın Cumhurbaşkanımız ve çok geniş bir heyetle. Muhteşem bir duyguydu. İnanılmaz güzel bir duyguydu. Bir kez daha Recep Tayyip Erdoğan'la yol arkadaşı olmayı nasip eden Rabbime hamd ettim. Oradaki Kıbrıslı vatandaşlarımızın Cumhurbaşkanımıza göstermiş olduğu teveccühü görmeniz lazımdı. Dün bayram sabahında çok farklı ülkelerden insanların bayramlaşmak için muhabbetlerini görmeniz lazımdı. Ve bir kez daha ben Kıbrıs'ın 1974 yılında Barış Harekatı'yla tekraren yaşamını Türkiye, Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak devam ettiriyor olmasından dolayı, devletimizin âli ve baki olmasından dolayı ve Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu desteklerden dolayı şükranlarımı ve minnetlerimi ifade ettim.